Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un ne kadar e, bitik, bak bitmiş, ne kadar umutsuz ve ne kadar aciz duruma düştüğünün bir örneğini yaşadım. Hani hep sana diyordum ya, milletle davalık mavalık oluyorsun diye.
Ne oldu, sen bugün ortalıkta yoktun, ne yaptın?
Ben bugün karakoldaydım.
Karakol.
Beni karakoldan aradılar arkadaşlar bugün.
Ne yaptın abi?
Öğlen saatlerinde. Dediler ki Süleyman Bey dediler, oradaki karakolda zaten te- telefonlarımız var, her şeyimiz var. Bilgilerimiz de var. E, dediler ki bir karakola kadar gelebilir misin? Hakkında şikayet var. Ya dedim benim hakkımda kimle şikayet? Ne oldu? Kimsenin tavuğuna kış dediğimiz yok, bir şey yaptığımız yok. Yok abi dedi, sosyal medyada bir şey yazmışsın. Ali Koç seninle ilgili şikayette bulunmuş. Savcılıkta senin ifadeni almamızı istediler. Allah Allah diyorum ya, ben Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a hakaret ettim mi? E, hiç hatırlamıyorum dedim. Neyse ben geliyorum karakola dedim. Ve karakolda bana çıkan dilekçede e, hakarete mevzu olan tweet'i okuyorum arkadaşlar. Güler misiniz? Ağlar mısınız? İroni mi yapıyor Ali Koç dersiniz? O başka bir şey. Bu tweet'i at. Silahım olsa hakemi vururdum diyen kulüp başkanına on bir gün ceza. Rize Kulübü Başkanı kaç gün ceza aldı?
E doğru siz yani.
on bir gün. Şaka değil. Bizden biri federasyon yöneticilerini tokatla, tokatladı haberi çıkarsa şaşırmayın diyen kırk beş gün hak mahrumiyet cezası. Bunu ben demedim değil mi? Fenerbahçe Başkanı Ali Koç divan toplantısında söyledi ve kırk beş gün hak mahrumiyet cezası aldı.
Doğru.
Ve ceza verilen ülkemizde, yani ceza verilen ülkemizde sahada hakem dövülmüş haberi abartılı. Ankaragücü Başkanı hakem dövmedi mi?
Evet.
Çok abarttınız dedim ya.
Ha,
Millet zaten adam tokatlayabilirsiniz. Bir tanesi silahım olsa vururum diyor. Yumruk atan ise eski eski bir milletvekili ve siyasetçi. Yalan mı?
doğru.
Doğru. Sonuç, hakemin yediği dayak yanına kar kalır. Kaldı mı? Evine gitmediler mi abi hakemin?
Evet, evet.
Ha? Hakem de böyle pişmiş kelle gibi fotoğraflar vermedi mi? Doğru. Bu olayların önünü açanları alkışlamak da bize düşer demişim, alkışlamışım. Arkadaşlar bundan bile suç unsuru, hakaret unsuru.
Sen burada ironi yapıyorsun. Bir de tabii ince dokundurmalar, eleştiri var ki son derece hakkımız yani bunu.
Bir, bir dakika, ben gazeteciyim.
Ya komedi ya.
Manav mıyım abi?
Ya yani buna bundan şikayetçi olup da bir şey çıkacağını ummak yani sırf var ya iş olsun böyle bir baskı olsun diye herhalde böyle yani işte işte baskı olsun diyorum işte.
Domates biber mi satıyorum? Hayır, korkutma, yıldırma. Ya arkadaşlar biz, e, ben bilhassa e, yetmiş yedi seksen yıllar, seksen bir yılları arasında İstanbul'da üniversite okudum. O yılların Türkiye'sinin şartlarını herkes bilir. Biz ne şartları, biz bunlardan korkacak, yılacak adamlarsak kırk bir yıldır bu mesleği yapmazdık.